Arkadaşlar merhaba. Tork GPR Pro'nun son versiyonunda pil derdimiz tamamen ortadan kalkıyor. Powerbank ile çalıştırabiliyoruz cihazı. Herhangi ekstra başka düğme, tuş vesaire yok. Powerbank 10.000 mAh veya daha farklı, daha yüksek amperde taktığınızda çok daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. 10.000 mAh yaklaşık 30 saat kadar yüksek performansta çalıştırabiliyorsunuz. 20 mAh'de 60 saat kadar çalıştırabiliyorsunuz. Batarya göstergesi de direkt powerbank'in üzerinden. Şöyle herhangi bir powerbank alabilirsiniz. Araziye gittiğinizde şarj etme derdiniz yok. Arabadan şarj edebilirsiniz. Çakmak şarjından şarj edebilirsiniz. Ya da farklı bir powerbank'le devam edebilirsiniz. Şuradan Type-C girişimiz var. Buradan bunu takıyoruz. Bunu taktıktan sonra şu da data girişimiz biliyorsunuz. Taktıktan sonra cihaz otomatik algılıyor. Sesi duydunuz. Ondan sonra direkt programı açıp çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Ekstra herhangi bir düğme yok üzerinde. Batarya göstergesine bakacağınız zaman da powerbank'in özelliğine göre şu şekilde bakabilirsiniz. Böyle muazzam bir olay oldu. Tamamen made in Türkiye arkadaşlar. İçerisindeki yapıyı da göstereceğim az sonra. Gururluyuz, sevinçliyiz, mutluyuz. Hayırlısı olsun inşallah.